Herkese yeniden merhaba. Bugün özellikle Bitcoin yatırımcıları için çok önemli seviyeleri tekrar konuşacağız. Bakalım Bitcoin çok önemli. O belirlediğimiz on sekiz bin beş yüz seviyesini tekrar test etti mi ve bundan sonra geçmesi halinde Bitcoin fiyatı nereye kadar çıkabilir? Altcoin'lere bir geçiş olacağını ve altcoin'lerde yükseliş beklediğimizi de konuşuyorduk. Bugün özellikle Ethereum ve Litecoin odaklı olacağız ama elinde altcoin tutanların da mutlaka izlemesi gereken bir video olacak. Çünkü altcoin yatırımcılarının neler yapması gerektiğini, neler yaparlarsa piyasaya daha uygun ve daha çok kar elde edebilecek şekilde hareket edebileceklerini konuşuyor olacağız. Bakalım piyasalar nasıl? Benimle birlikte takip etmek için hiçbir yere ayrılmayın. Aslına bakarsanız bugün farklı bir konsept deniyorum. Videoyu çekerken bir de böyle yapalım dedik. İlk başta tam ekran olarak çıkayım. Videoyu çekmek için de evin içerisinde uygun bir yer bulmak, ışığı ayarlamak <laughs> biraz zor oldu ama umarım beğenirsiniz. Daha önce de yaptığım değişiklikleri hep size sormuştum. Örneğin bu sağ alt köşede benim yeşil ekranı kullanıp gözükmemi de siz istemiştiniz. O yüzden lütfen bunu beğendiniz mi, beğenmediniz mi yorumlara yazın. Ona göre ya böyle devam edelim ya da eski şeklimize geri dönelim. Thumbnail'lerde de bir değişiklik yaptım aslına bakarsanız. Çok fazla karışık geldiğini düşündüğüm için biraz daha sade thumbnail'ler yapmayı düşünüyorum bundan sonra. O yüzden onunla ilgili yorumlarınızı da yine video altına bekliyor olacağım. Instagram'da özellikle sormuştum hangisini daha çok beğenirsiniz diye. Yeni stil daha fazla oy aldı. O yüzden yeni stille devam edeceğim şimdilik ama yine YouTube altındaki yorumları baz alarak bundan sonra değişiklikleri yapıyor olacağım. Hadi yorumlara bakalım, beğendiniz mi? Bence güzel oldu ama tabii ki siz beğenmedikten sonra, izleyenler sevmedikten sonra yapmanın da çok bir manası yok. Öncelikle grafiklere bakmakla başlayalım. Daha önceki videoda da çok önemli olduğunu konuştuğumuz on sekiz bin beş yüz, on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi tekrar test edildi. Ama geçebildi mi? Hayır. on sekiz bin beş yüz çok güçlü bir direnç değil aslında. Kırması çok zor olmayacak. Uzun süredir de zaten Bitcoin yukarı yönlü trendini devam ettiriyor. Ama on sekiz bin beş yüzü kırdıktan sonra önü gerçekten çok açık. Bununla ilgili Twitter'da bir özet paylaşmıştım aslına bakarsanız. Sosyal medya kanallarımın linkini videonun altında bulabilirsiniz. Onu da hatırlatayım. Öncelikle geçtiğimiz videoda Bitcoin yükselişini yine konuşmuştuk. Ethereum biraz daha beklediğimiz seviyelere geldi ve yükseldi diyebiliriz. Aslında Bitcoin'de çok da bir değişiklik yok ama bir geri çekilme yaşandı. Geri çekilmede de yatırımcılar panik olmasın, hangi seviyelerin önemli olduğunu bilsin diye hemen bu özet kısmını paylaşmak istedim. Beklediğimiz gibi de gittiğini söyleyebiliriz. Altcoin yükselişiyle ilgili de çok önemliydi. O kısma da geleceğim. Ya da sırayla okuyarak gidelim, karışık yapmayayım. Öncelikle altcoin yükselişinin Bitcoin yükselişinden fazla oranda olabileceği dönemin, yani altcoin'lerin öne çıktığı dönemin hemen Bitcoin yükselişinden sonra geleceğini beklediğimizi biliyorsunuz artık. Ama burada öne çıkacak altcoin'ler özellikle hem DeFi altcoin'leri hem de yüksek hacimli altcoin'ler olacak. Özellikle Litecoin'den, Ethereum'dan ve Ripple'dan bahsetmiştik.
Birazdan zaten değişimlere baktığımızda da bunun gerçekleştiğini göreceğiz. Bitcoin için de on sekiz bin beş yüz önemli bir direnç. Kırması zor değil aslında. Çünkü daha önce bu seviyeleri test etmedi. Ee, en son iki bin yedinin sonundan beri. Ama burada çok fazla kar elde eden yatırımcı olduğu için satış baskıları da çok fazla geliyor. Yüksek oranda elinde bulunduran kurumsal yatırımcıların da satışlarının gelmesiyle birlikte on sekiz bin beş yüz güçlenerek bir direnç olarak önümüze grafiklerde çıkıyor diyebiliriz. on sekiz bin beş yüz sonrası evet yirmi bir bin dolarları, hatta yirmi bin doların üzerini bekleyebiliriz. O yüzden size satmadım demiştim son videoda. Hala da satmıyorum. Bakalım bir süre daha elimde hiç Bitcoin satmadan varlıklarımı tutmaya devam edeceğim. Ama tabii ki satmamız gereken bir nokta gelecek. Çünkü iki bin on yedinin sonu da bize gösterdi ki çok fazla greed'e, yani açgözlülük diye Türkçe'ye çevirdiğimizde kötü bir şey gibi çıkıyor ama aslında benim demek istediğim çok fazla daha da yükselir, daha da elimde tutayım diye inat etmek bir süre sonra olumsuz sonuçlara sebebiyet verebiliyor. Ama ben yine on sekiz bin beş yüz üzerini beklediğimi dolar bazında söyleyebilirim. T L bazında da videonun sonlarına doğru bakacağız. Hem biraz dolardan da bahsetmiş olalım. yirmi bir bin dolar benim asıl hedefim diyebilirim. Ama tabii ki düz bir ok şeklinde değil, yine dalgalı hareketlerle Bitcoin'in çıkacağını, burada bile ne kadar eğimi yüksek bir grafik çizse de günlük mum grafiğinde dalgalandığını görüyoruz. Kripto paraların doğasında bu var. Düşüş için de on yedi bin iki yüzün çok önemli bir destek noktası olarak çalışacağını ve daha sonraki seviyeleri konuşmuştuk. on yedi bin iki yüze kadar on yedi bin iki yüz bundan sonra eğer düşüş gerçekleşirse desteklemesini bekleyeceğimiz ve oraya kadar inebilir, dikkatli olalım diyeceğimiz nokta. on yedi bin iki yüze kadar inmesinde aslında hiçbir sıkıntı yok. Tekrar oradan güç alıp yükselmeye devam edebilir. on yedi bin iki yüzün aşağısına inerse de bundan sonra bekleyeceğimiz seviyeler on altı bin beş yüz ve on beş bin dolarlar olabilir. Ama şu an öyle bir durum söz konusu değil. Hafta sonuna yaklaştığımız için hafta sonu piyasanın genelinde bir geri çekilme yaşandığından on yedi bin iki yüze kadar düşmediği, on yedi bin iki yüzün altına kırılmadığı sürece yeni haftaya da çok güzel başlayacağız diyebilirim Bitcoin için. Bakalım on sekiz bin beş yüzü ne zaman tekrar test edip üzerine çıkmaya, e, çalışacak Bitcoin ve bunu elbette başaracak ama bakalım ne zaman. Şimdi gelelim Ethereum'a. Biliyoruz ki Ethereum'da dört yüz doksan dolar seviyesi çok önemliydi. Orayı kırdıktan sonra beş yüz doların üzerine çıktı. Şu an beş yüz altı dolar Ethereum. Biraz bugünlük mum grafiğinde geriye gidersem, hatta buradan hiç gitmeyeyim, haftalık grafiğe bakalım direkt. Haftalık grafikte fiyat seviyelerine baktığımız zaman en son bu seviyelere beş yüz doların üzerine iki bin on sekizin ortalarında, yaz aylarının başında geldiğini görüyoruz. Bu da bize, yani yıllardır desem derim yani yıllardır bu seviyeleri görmediğini ve test ettiği zaman tabii ki yatırımcıların bir, e, satış yapma isteği, buradan daha da yükselmez, hadi elimizdeki Ethereum'ları satalım diye bir baskı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Ve tabii Ethereum için çok önemli bir, e, özellik olan Ethereum iki nokta sıfır geliştirmelerinde toplanan Ethereum miktarının biraz beklediğimizden az kalması ve bir aralığa kadar istenen miktarın toplanamayacağının da yatırımcı üzerinde bir baskı oluşturması, Ethereum'un geleceği acaba düşündüğümüz kadar parlak değil mi düşüncesiyle birlikte biraz baskılanma oluyor. Bundan sonra hangi seviyeye dikkat edeceğimizi konuşmalıyız bence artık. Yani ben Ethereum ve Bitcoin için tabii ki videoları izleyenler çok iyi biliyorlar. Yeni izleyenler için de söyleyeyim. Ethereum ve Bitcoin için gerçekten çok çok e, yüksek bir beklenti içindeydim ve on bin dolarların altını gördüğümüzde de bundan bahsediyordum Bitcoin için. E, Ethereum için de üç yüz elli dolar seviyeleri daha da altı, hatta biliyorsunuz Ethereum'un yüz dolar altını gördüğü zamanlar da oldu. Keşke o zaman alsaymışız. <laughs> Herkesin aklında aynı şey. Bakın burada seksen sekiz doları net bir şekilde görüyorum. Daha da geriye gidersek seksen iki dolar. Neyse, şu an onları konuşmanın hiçbir faydası yok. Aslında şunu da söyleyeyim hazır laf gelmişken. Ya çok düşüktü almadık kaçırdık artık demek piyasa için çok doğru değil bence. Çünkü tekrar öyle alım fırsatları oluşturacak kripto paralar. Tepe noktaları almak için uygun değil. Çünkü aldığınız zaman hani üstüne çıkacak da dirençleri kıracak da kar elde edeceksiniz. O yüzden desteklediği noktaların altına sarktığı zaman almaları kollayabilirsiniz. Zaten ben bunlardan sık sık bahsediyorum. Şimdi gelelim Ethereum için üst noktaya. Ethereum için üst hedef artık beş yüz yirmi dolar. Tabii ki tekrar bir geri çekilme beş yüz doların altına inmesi ve tekrar dört yüz yetmiş dolardan kuvvet alması gerçekleşebilir. Ama şu an dört yüz yetmiş doların kuvvetli bir şekilde Ethereum fiyatını desteklediğini ve hafta sonunda büyük bir aksilik olmazsa yeni haftaya da beş yüz dolarların üzerini görerek başlayacağını ya da hafta içerisinde beş yüz doların üzerine tekrar çıkacağını söyleyebiliriz. Bizim gözümüz şu an beş yüz yirmi dolarda olacak Ethereum için. Şimdi gelelim Litecoin'e. Litecoin için aslına bakarsanız yaptığım analizden çok çok memnunum. Çünkü özellikle seksen doların üzerine çıkmasını daha önce yetmiş dolar üzerine çıktıktan sonra kendisini seksen beş doların da üzerine atabilecek bir e, koşuya, bir yükselişe girebilir diyerek söylemiştim. Zaten biraz önce tweetlerde de okuduk. Bitcoin yükselişi sonrası yüksek hacimli altcoin'lerin belirgin yükselişler yaşayacağını da konuşmuştuk. Ethereum'da yetmiş doları geçtikten sonra zaten buradaki mum grafiği de net bir şekilde gösteriyor. Kendini neredeyse seksen beş dolara kadar atmış bir durumda. Şu an üst direncimiz seksen beş dolar. seksen beşe kadar çıksa da seksen beşten bir geri çekilme. Orada bir satış baskılarından ya da artık daha da yükselmez burası bir direnç seviyesi diyen yatırımcıların satmalarıyla birlikte bir geri çekilme gerçekleşebilir. Hedefimiz şu an seksen beş dolar. seksen beş dolara çıktı zaten çok kısa bir süre önce. Ama bir geri çekilme yaşadı. Ama bu geri çekilme hafta sonu belki Litecoin'i yukarı çıkaracak momentum yaratılmamasıyla birlikte biraz uzun sürebilir ama yeni haftaya seksen beş doların üzerinde başlamasını bekleyebiliriz. Bundan sonraki hedeflerimiz de artık yüz dolarlar üzeri olacak. Litecoin almak isteyenler de bunu değerlendirsin lütfen. Ama sadece benim söylediğime bakarak yatırım yapmak çok sağlıklı olmayacaktır. Çünkü tek bir analisti dinlemek hiçbir zaman sağlıklı değil. Lütfen kendi araştırmalarınızı yapın. Ben Ethereum'da, Litecoin'de ve tabii Bitcoin'deki geri çekilmeleri fırsatı çevirmek için önemli seviyeleri takip ediyor olacağım. Bakalım nasıl olacak? Zaten alım yapmasanız bile birlikte takip ediyoruz. Bugün kripto para fiyatlarına en son grafik sonrasında bakalım dedim. Hemen şimdi fiyat seviyelerine bakalım. Bitcoin, Ethereum ve Litecoin'den bahsetmiştik. Şu an Litecoin seksen bir dolar, CoinMarketCap'te Ethereum beş yüz doların üzerinde beş yüz sekiz dolar. Beklediğimiz gibi uzun süredir bu seviyeleri bekliyoruz ve konuşuyoruz. Bitcoin'de on sekiz bin iki yüz elli dolar. Geneline baktığımız zaman ilk on kripto para arasında en fazla yükseliş Polkadot'ta. Polkadot listeye biraz geç girdi ama tam girdi diyebiliriz. Şimdi bu yükselişler sonrası bir geri çekilme de yaşanacak elbette. Hafta içerisine baktığımız zaman bir haftalık süre içerisinde ilk on kripto para arasında en fazla yükseliş Ripple'da. Çok küçük bir oranla Polkadot'u geride bırakmış. Ripple'da da biliyoruz ki altcoin yükselişleri başladığında belirgin bir öne çıkış gerçekleşiyor. Hep böyle oldu. Aslında bu doğasına uygun değil diyebiliriz. Ripple kontrole açık bir kripto para diyebiliriz ama Ripple altcoin yükselişlerinden çok güzel etkilendi hep. Chainlink de güzel seviyede. on üç dolara geçtikten sonra önü açık diye konuşmuştuk. on dört nokta yirmi dokuz dolar şu an. Güzel gidiyor hepsi. Bitcoin'in yüzdesi üç nokta otuz bir olsa da biraz ağırlığı diğer altcoin'lere vermiş gibi görünüyor. yirmi dört saatte en fazla yükselen kripto paralara da bakalım. Bugün günlerden cuma, hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonuna aslında güzel bir giriş yaptığımız zaman yine hacimlerin yüksek olduğunu ve yükseliş oranlarının bizi memnun ettiğini görüyoruz. Ama hafta sonu genellikle çok yüksek yükseliş oranlarının olmadığı bir piyasa beklenir. Bunu da aklımızda bulunduralım. Waves uzun süredir yatırımcıları bekliyordu yükselişini. Haftalıkta yüzde yetmiş dört yükseliş görmüş. SushiSwap'te bugün de güzel bir yükseliş var. yüzde yirmi bir yükselmiş. Bir haftada da yüzde yüz on sekiz. SushiSwap'te nasıl işlem yapılır, nasıl burada kar elde edebilirim diyen birçok yatırımcı bana yazıyor. SushiSwap'ı incelememi ve videoda bir bölüm ayırmamı, nasıl işlem yapıldığını göstermemi isterseniz lütfen yorumlara yazın. SushiSwap'e de bir bölüm ayıracağım. Sanırım biraz karışık gelmiş bazı yatırım yapmak isteyenlere. Birlikte bakarız. Uniswap de güzel yükseliyor. üç nokta doksan dört dolar. Reserve Rights yine listede. Polkadot'u zaten biraz önce konuşmuştuk. Balancer'da bir süredir yatırımcısına kaybettiren bir kripto parayken şu an toparlamış ve haftalık olarak da yüzde on beş yükseliş görmüş durumda. O K X'e gelelim şimdi. O K X'te hala çekim işlemleri gerçekleştirilemiyor. Benim de burada biraz Ether'im var. Bunu videolarda izleyenler, düzenli izleyenler bilecektir. Wi-Fi ile güzel bir kar ettikten sonra, iki katına çıkarttıktan sonra paramızı Ether satın almıştım. O zaman beş yüz doların altındaydı değeri ama tabii şimdi yükselişle birlikte beş yüz yetmiş sekiz dolara çıkmış.
Ethereum'un değeri. Toplam bakiye de altı yüz kırk beş dolar. Bunu buradan çekmek istiyorum ama hala çekimleri açmadılar. O K X bu çekimleri kapatma sürecini gerçekten çok kötü yönetti. Şu an hala ben çekim yapamıyorum. O K X borsası bundan sonra nasıl toparlar? Gerçekten emek harcamaları ve marketinge kendini geliştirme kısmına çok fazla önem vermeleri gerekecek. Çünkü yatırımcılar gerçekten illallah demiş durumda O K X'ten. Hala çekim yapamıyorum. Yani neredeyse bir ay oldu. Çekimler kapandı ve açılmıyor. Buradan Binance'e çekeceğim ya da belki MetaMask'e çekerim Ether'leri. Binance'i de şöyle bir göstereyim. Büyük çoğunlukla ben yatırımlarımda Ethereum ve Bitcoin odaklıyım. Yani bunu sıkıldınız biliyorum duymaktan ama zaten portföyüme bakınca da böyle gözüküyor. Daha sonra DeFi kripto paraları geliyor. Maker, K N C, Aave, Uni. Bunlar da benim için çok önemli. Burada Litecoin almadığım için biraz pişmanım. Litecoin'lerden hep bahsediyorum ama Binance portföyüme de Litecoin eklemem gerekiyordu. Burada bir hata yaptığımı düşünüyorum. Keşke biraz daha fazla Litecoin ve Ripple alsaymışım. Litecoin'e ve Bitcoin'in, e, forklarına, Bitcoin Cash olsun, işte Bitcoin S V olsun biraz mesafeli yaklaştığım için bir yatırımcı ve bu işlerle teknik olarak ilgilenen biri olduğum için o yüzden yatırım yapmayı biraz arka planda tuttum. Ama hepimizin ders alması gereken bir piyasa. Ben de Litecoin seviyelerini belirlerken ve yükselişe çok açık olduğunu söylerken Binance portföyüme de biraz Litecoin ekleyebilirmişim. Olsun, yine de çok güzel. Siz nasıl yaptığınız yatırımları video altına bekliyor olacağım. Doların düşmesiyle beraber Bitcoin en yüksek seviyelerini görse de T L bazında çok fazla yükselişler olmadığını söyleyenler de var. Ee, burada yedi altmış olması, Merkez Bankası'nın açıkladığı kararlarla birlikte doların düşüşe geçmesi tabii ki T L bazında Bitcoin tutan yatırımcıların karını da biraz baskıladı. Bundan sonra dolarda bir yükseliş gerçekleşmesiyle birlikte daha fazla kar elde edilebilir ama bakalım dolar kuru nasıl değişecek? Biliyorum ki dolar yükselişi bekleyen çok fazla yatırımcı da var. Özellikle kripto paralara yatırım yapanların da dolar yükselişi beklediğini biliyorum. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi de yorumlara bekliyor olacağım. Özellikle doları ve diğer yatırım yapabileceğimiz araçları incelememi de isterseniz bana yazın. Çünkü kanalım kripto para odaklı, yani kanalın isminden de belli ama diğer yatırım araçlarına da biraz değinebiliriz. Çünkü ister istemez dolar direkt Bitcoin fiyatıyla bizim yaptığımız yatırımları etkiliyor. Diğer yatırım araçlarına da geçmek isteyebileceğimiz zamanlar olacak. Şimdi ben Bitcoin'den çıkacağım mesela belirli seviyelerde. E, elimdeki parayı nereye yatıracağım? Bunu da kanalda konuşalım isterim. Yorumlara. T L olarak yüz kırk bin liraya şu an ulaşmamış. yüz kırk bin lira fiyatını görmüştü ama biraz geri çekilme yaşadı diyebiliriz. Ben bazı borsalarda yüz kırk bin liranın görüldüğünü biliyorum. Siz de zaten görmüşsünüzdür. Şu an yüz otuz sekiz bin liranın biraz üzerinde. Bitcoin T L bazından. yüz kırk bin lirayı da tekrar geçecektir.
Özellikle Ethereum'da benim açtığım yerden açanlar dört yüz üç dolardan long işlemi açmıştık. Ve ben stop loss'u yukarı çektiğim için işlemim kapandı. İki katına çıktı. İki katının biraz daha üzerine Ethereum miktarım ama yine de stop loss'u çok yukarı çektiğim ve orada artık karımı alayım çıkayım dediğim için iki katının üzerinde karla kapattım. Ama benim açtığım yerden benimle birlikte açan ve benim gibi stop loss'u, yani artık buradan ben karımı alayım çıkayım işlemini yukarı çekmeyenlerin hala işleminin devam ettiğini ve o long pozisyonundan çok güzel kar elde ettiklerini biliyorum. Bunu da bana yazmanızı bekliyor olacağım. Eğer benim gibi stop loss'u yukarı çekmediyseniz dört yüz dolarlarda açtığınız long işlemi çok güzel devam ediyor şu an. Size bol kazançlar dilemek dışında hiçbir şey söyleyemem. Ama Bybit'te işlem yapacaklar için Bybit'te oluşturduğumuz promosyon kodundan da bahsetmek istiyorum. Çünkü depozit işlemlerinizde, yani kripto para yatırma işlemlerinizde ekstra size bonus veriliyor. Daha sonra tabii ki tarihlere mutlaka göz atın. yirmi beş Aralık'ta bonuslarınız yatacak. Ondan önce on Aralık'ta bu, e, promosyon bitiyor. on Aralık'tan sonra artık çekip yirmi beş Aralık'ta yatacak bonuslarınızla oynayabiliyorsunuz. Ben de hemen şöyle de göstereyim. Yani sıfır nokta beş Bitcoin yatırabilirim. üç yüz dolar bonus veriyor. sıfır nokta beş Bitcoin'i bonusum yattıktan sonra çekerim ben büyük ihtimalle. Hani on Aralık bittikten sonra çekeyim demem çünkü hani daha güvenli olsun. üç yüz dolar bonusumu aldıktan sonra çekerim Bitcoin'lerimi ve üç yüz dolar bonusumla oynarım diye düşünüyorum. Siz de bu işlemi yapmak isterseniz Bybit'e üye olduktan sonra kodu video altında bulabilirsiniz kodu. Promosyon kısmında Reward Hub'a gelip burada kod kısmına yazıp daha sonra kripto para yatırma işlemlerini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ve yatırdığınız Bitcoin miktarına bağlı olarak bonus kazanıyoruz. Bu bonuslarla oynayıp long ya da short işlemi açıp kar elde ederseniz çekebilirsiniz. Bu konuda bana sormak istediğiniz şeyleri yine video altına veya sosyal medyadan bekliyor olacağım. Ama bu tabii Bybit'in açtığı bir kampanya. Yani bize özel, hani faydalanmak isteyenler için açılmış bir kampanya. Sorularınızı oraya da sorabilirsiniz. Ben de daha sonra Bybit'te yaptığım kaldıraçlı işlemleri yine daha önceki videolarımda olduğu gibi paylaşıyor olacağım. Aslında şu anda long işlemi açmak için güzel kripto paralar var. Ama yine de biraz gözüm şu an satış işlemlerini gerçekleştirmekte diyebilirim. Çünkü çok uzun süredir bir yatırımcı olarak satış gerçekleştirmediğim kripto paralar var. Başta Bitcoin. Ethereum ara ara sattım. Ethereum'u çok güzel seviyelerden satıp tekrar aldım. O konuda kendimi tebrik ediyorum. <laughs> Ama Bitcoin'i çok uzun süredir elimde tutuyorum. Artık biraz Bitcoin satma vakti geliyor. Sizin yorumlarınızı da dediğim gibi video altına bekliyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bence çok keyifli bir video oldu. Özellikle fiyat seviyelerini ve bundan sonra Bitcoin'in ve altcoin'lerin, özellikle Ethereum ve Litecoin'in ne yöne gidebileceğini konuştuk. Bakalım beklediğimiz gibi mi gidecek yoksa sizin beklentileriniz neler, video altına yazın lütfen. Nasıl gideceğini, piyasanın nasıl hareket edeceğini yine birlikte takip ediyor olacağız. Bunlar bir yatırımcı olarak benim beklediğim seviyeler ve benim yaptığım işlemlerin nasıl yapıldığını aslında anlatıyor. Siz de lütfen kendi yaptığınız işlemleri video altına yazın. Bakalım nasıl olacak.
Birlikte takip edeceğiz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepsi kanalın büyümesi için gerçekten çok faydalı. Aynı zamanda kripto paralarla ilgilendiğini bildiğiniz arkadaşlarınıza da YouTube kanalımdan bahsedin. Böylelikle daha hızlı büyüyecek. Bir sonraki videomda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.